Erzurumlu değiller ama Erzurumspor'un sorununu dile getirdiler. Erzurum'un vekilleri iyi izlesin.
Da şu Erzurumspor İstanbulspor maçı ile ilgili de çok acayip hikayeler var.
Evet.
Bir dış ilişkiler sorumlusu bir paylaşım yapmış. Ben Türkiye Futbol Federasyonu.
İstifa etmiş değil mi sonra?
Ama abi böyle şey olur mu ya?
Tam anlatsanıza, ben bilmiyorum.
Yani bir tam söyleyemiyorum da bir tuhaf bir ifade.
Yani maç bittikten sonra
İstanbulspor kafilesiyle TFF Dış İlişkiler Kurulu üyesi Cavit Sevim şey yapıyor. Sosyal medyadan
Kavga mı ediyor?
Bir
Kavga mı ediyor?
hayır.
döndük şey yaptık
Yok abi.
Hayır.
gidiyoruz diyor.
Paylaşım yapıyor abi.
Abi geldik yendik dönüyoruz diyor.
Evet.
Ama biraz amiyane söylüyor.
Kaba tabirle bir sosyal medya paylaşımı yapıyor.
Burada aman abi televizyondayız.
Ay tam söylüyordum biliyor musun?
Ha yok söyleme.
TFF Dış İlişkiler sonra istifa
Yani gördün o tehlikeyi
<laughs>
ediyor.
diye.
Gördüm evet.
Tepkiler üzerine istifa ediyor zaten.
Abi demek ki şeyin Ecmel Bey'in oraya yerleştirdiği birisi değil mi? Doğru mu anlıyorum?
Zaten onlar yapmışlardı biliyorsun Türkiye Futbol Federasyonu.
Onlar, ekibi onlar kurmuşlardı ya.
Ekibi onlar kurmuş. Yalnız abi şu Erzurum
Direnç Tonusluoğlu da mesela rezalet bir yönetim gösterdi.
Erzurum İstanbul mu? Ben izlemedim maçı.
Tabii.
abi Erzurum bak ben
Rezalet yani Erzurum'un iki penaltı, kırmızı kart falan vermedi yani.
Erzurum'a hakemlerin gitmek istemediğini düşünüyorum abi artık. İnanın bana.
Erzurum ama.
Evet abi ben Erzurum ligdeyken Süper Lig'de de büyük problemler yaşattılar. Aşağıda da böyle yani çok acayip şeyler geliyor Erzurum'un başına.
Yalnız o yolladı Tuğba abi, ohaymış ya gerçekten.
Ha?
Yani abi nasıl yapıyorlar bunları ya?
Evet. Nasıl yapıyor?
Olacak şey değil gerçekten.
Ama işte demek ki bir yerden bir güç alıyorlar abi.
Onlar adına utanıyorum mesela ben.
Bir yerden bir güç alıyorlar yani neticede.
Bu kadar kayıtsızlık, her şeyin normalleşmesi hayır alamet değil abi.
Bunu yani sen TFF'de çalışırken bir maça gidiyorsun ve gittikten sonraki dönüşünde de bir paylaşım yapıyorsun. Üstelik rakiple ilgili olarak yapıyorsun. Ve böylesine bir cesareti yani bir insan ancak bana bir şey olmaz düşüncesiyle böyle bir paylaşım yapabilir abi.
Hakemler de öyle yapıyor işte Ersin.
He? Tabii işte onu diyorum. O yüzden bak ben ne dedim?
Zorbay Küçük bana bir şey olmaz diyor.
Dedim ki bazı hakemler bazı maçlarda gösterdikleri kırmızı kart, hatalı vermiş oldukları kararlar nedeniyle bir telefonla, kulüp başkanlarının bir telefonuyla birisine bakıyorsun 3 ay, birisine bakıyorsun 2 ay. Maç almıyor. Maç almıyor. Doğru karar verse dahi almıyor. Sadece telefonla. Telefonla. Bir telefon yetiyor yani, anlatabiliyor muyum? Bir telefon.
Ama şey atıyor dediler hakemleri.
Bir telefon ya
Vetsas. Yok mu Vetsas?
Yani.
Allah'ını seversen ya.
Vetsas da mı yalan?
Yok abi hepsi yalan.